Herkese iyi haftalar değerli dostlar. BIST yüz ile ilgili şöyle kısa bir değerlendirmemiz olacak. Geçtiğimiz hafta bahsettiğimiz sekiz bin altı yüz seksen bölgesinden başlayan tepki hareketi yaklaşık dokuz bin beş yüz bölgesinin üzerinde bir kapanış gerçekleştirmediği sürece bizim için sadece bir tepki hareketiydi. Hızlıca iki seans içerisinde bu bölgeden hızlıca aşağı doğru geldikten sonra tekrar sekiz bin yedi yüz yirmi bölgesinin test edildiğini gözlemledik. Burası bizim için çok önemli bir destek seviyesi. O yüzden e, bu kademenin altına kat ediş olur mu diye çok fazla kafanızı yormayın. Çünkü spot piyasada önemli bir para girişi söz konusu değilken V I O P tarafında hala satış yönünde, yani kısada pozisyon almaya, short vadeliler, e, işlemler, sözleşmeliler almaya devam ediyor iki kurum. Özellikle iş yatırımla Bankof piyasanın içerisinden rahatlıkla geçmeye devam etmekte. Ve spot piyasada çok ciddi miktarda para girişleri olmamakla beraber yetmiş tane aracı kurum içerisinde iş yatırım, Info, Deniz Yatırım ve Bankof öncülüğünde beş altı tane kurumun piyasadaki, e, manipülatif vari işlemleri devam ediyor. Onlar arasında paslaşıyorlar. Short tarafında, yani piyasayı düşüş yönünde pozisyon almaya devam ediyorlar. Yani yurt dışı piyasalarda şöyle baktığımız zaman bütün hepsi, e, şöyle genel itibariyle zirvelerinde, hatta şöyle Londra borsası dahi gördüğünüz gibi, e, hisse piyasalarında genel itibariyle en üst seviyelerde işlem görmekteler. Bizim borsamızda böyle bir durum söz konusu. Baktığınız zaman finansal olarak herhangi bir problem söz konusu değil. E, ama, e, şu an bu baskı aşağı yönde devam etme arzusu içerisinde. Yani piyasamız artık buralardan çok güzel bir şekilde dönecek ibaresini kullanabilecek bir analiz söz konusu değil piyasada. Çünkü, e, adamlar da bugün oldu, yani geçen haftadan beri mesela en sonki zirvelerindeler, yani short pozisyonlarda. Bunu almaya devam ediyorlar. Şu an görünen sekiz bin yedi yüz yirmi bölgesi, gördüğünüz gibi bu kademe kırılırsa ne olur? Aynı şurada olduğu gibi hızlıcana alt banda kadar hızlı bir sarkma gerçekleşir. Şuraya bir tane çizgi atayım daha rahat görebilin. Bakın şurası, gördünüz mü? Şuraların dip bölgeleri burada bizim için destek seviyesi. Aynı zamanda yatay bantta da önemli bir trend bölgesi burası. Bu bölgenin altında piyasada daha hızlı kan kaybı başlayacaktır. sekiz bin beş yüz lira akabinde bakın ta şuraya kadar. Ta buralara kadar olma ihtimali var. Bizi rahatlatacak piyasada artık evet buradan döndük diyebileceğimiz nokta dip seviyeler değil. Bakın şurada iki yüz günlük hareketli ortalama var. Bakın şu mavi çizgi gördüğünüz gibi neredeyse dokuz bin üç yüz ile dokuz bin dört yüz bölgesine işaret ediyor. Bu bölge yukarı yönde aşılırsa bizim piyasada artık yeniden yukarı yönde pozisyon almamız gerektirecek ya da mevcut pozisyonlarımız arasında değişimleri hızlandıracağımız zaman gelecek. Şöyle diğer taraftan baktığımız zaman iki tarih arası diyorum size. Eylül ayı başından beri bazı piyasadaki oyuncuların elinde yüksek miktarda mal var. Bakın spot piyasada Bankof'un elinde dokuz milyar T L'lik mal var ve net pozisyonlarda sekiz buçuk milyar civarında bir net pozisyon pozitifliği var. Bu aslında piyasa dokuz bin üç yüz ile dokuz bin beş yüz civarındayken açılan Eylül ayındaki pozisyonlardan oluşuyor. Yani spot piyasada aslında, e, long tarafındalardı ama, e, short tarafındaki pozisyonlarını hala arttırmaya devam ederken piyasanın da düşmeye devam ettiğini gözlemliyoruz. Bakın şurada bir trend çubuğu bölgesi var. Şurada çizeyim isterseniz. Görmeniz için bunu çizmedim, çok kalabalık olmasın diye. Bakın burada önemli bir trend bölgesi var. Bu da sekiz bin beş yüz altmış bölgelerini işaret etmekte. İlk tepki de, e, burası kırıldığı zaman ilk test edecek yer burası. Burası zaten çok kısa süre içerisinde test edilir kırarsa. Şu an görünen de bakın şurada bir bant var. Görebiliyor musunuz bunu? Bakın. Burayı denemeye çalışıyor. Bak şunun rengini şöyle mavi yapayım. Şu yatay mavi bölgeyi yukarı yönde kırmaya çalıştığını gözlemliyoruz. Bakın hep buraya gidip geliyor. Yani kısaca önümüzdeki seanslar içerisinde tekrar dokuz bin bölgesine doğru hareketler tepki olarak yorumlanmaya devam edecek. Bu kanal geçilirse ne olur? Bu kanal geçilirse artık yeniden üst bantlara doğru hareketin ivmelenmek istediğini gözlemleyeceğiz. Bakın burada yine şurada bir trend bölgesi var ama asıl kırılımın noktası bakın şu tepelerin değdiği nokta. Bakın bu düşenin kırılacağı anlamına geliyor. Bu da yaklaşık dokuz bin beş yüz bölgesine işaret eden bir bölge. Yani şu mavi çizgi, şunu da hemen yeşil yapalım. Şu yeşili yukarı yönde kırdığında evet artık biz de dünya piyasalarıyla benzer şekilde fiyatlamalar görmeye başlayacağımız, e, evreye geçmiş olacağız. O yüzden o zamana kadar bizim piyasamızdaki işlemler ne yazık ki mide bulandırmaya devam edecek görünüyor. Şu an gördüğünüz gibi geçen hafta yaklaşık olarak nette üç yüz elli, üç yüz elli milyon civarında negatif olan pozisyon hafta başında şu an yüz altmış milyon negatifle başlıyor. Bakın beş günün ortalaması yaklaşık üç yüz elli milyon civarında negatifti ilk beş kurum. Şu anki işlemlerde de iş yatırım kendi başına en yüksek alan pozisyonunda, diğerleri cılız bile olsa hala gördüğünüz gibi, e, en çok işlem yapan negatif pozisyonlarda ya kol kola çalışan Bankof'la yatırım finansı görüyoruz. Deniz yatırım var, Info var. Bunların içinde bir Q N B eksik. Q N B'de Deniz İş'le beraber bakın bu tarafta işlem yapıyor. Yani gördüğünüz gibi sadece birkaç kurum işlem yapmakta piyasada. Onların da vermiş olduğu kararlarla da biz piyasamızın şekillendiğini gözlemliyoruz. Bu yüzden kafanıza çok fazla takmayın. Hisse senetleri zaten dip seviyelerde. Buralardan kafamızı başımıza ağrıtacağımız, daha da kaybetme korkusu içerisinde gideceğimiz evreyi biz çoktan geçmiş bulunuyoruz. Yani bu saatten sonra başlayacak, e, harekette yukarı yönde bizi çok güçlü yükselişlerin başlayacağı anlamına gelecektir. Tekrar toparlamak gerekirse sekiz bin yedi yüz yirmi kırılırsa sekiz bin beş yüz bölgesine kadar kar satışı, eğer orası da kırılırsa ondan sonraki en güçlü nokta sekiz bin yüz bölgesine kadar düşüş devam etme ihtimali var. Yani short tarafında V I O P sözleşmelerinde hala negatif pozisyon almaya devam edildiği için ve şimdiye kadar bu aldıkları pozisyon neticesinde piyasa düştüğü için hala piyasa düşmeye devam eder görüntüsü hakim. Yani pozisyonlarda azalma olmadığı için kısa vadede her halükarda yine bunlar zaten manipülatif, e, hareketler olduğu için aynı şekilde bunlar aldatmaya yönelik de kullanılabilir. Piyasayı short'a yönlendirmek için. Bakın şimdiye kadar böyle oldu. Bu şekilde olmaya devam edecek. Ben daha öncesinde yaklaşık elli bin kontratın kapatıldığını gördüm G o kadar ciddi pozisyonlarına kapatıldığını gördüm. Ben T E B'in hala güçlü bir şekilde piyasada, çünkü geçtiğimiz ay spot piyasada çok satış yaptı T E B. Ben uzun süredir, yani neredeyse sekiz aydır, dokuz aydır spot, spot, spot piyasada T E B'in öyle satış yaptığını görmedim. Ben o kurum üzerinden bir hareket bekliyorum. Ciddi bir long pozisyon açılması. Bu e, kemik gibi yukarı döndürür piyasayı. Böyle bir durumda size dokuz bin bölgesi ilk etapta bizim tepki noktamız olacak. Bu bölgenin üzerinde dokuz bin beş yüz, hani genel itibariyle şu eğim aşağı doğru gitmekte. O da devam ederse yaklaşık olarak dokuz bin üç yüz bölgesinin üzerinde e, bu iki yüz günlük hareketli ortalama yukarı yönde kıracak anlamına gelir. Bu kırılış gerçekleştikten sonra artık arkamıza bakmaya gerek yok. Artık ilk önce zirve, akabinde de yeni zirveye doğru piyasanın hızlı bir yükseliş aylarına girdiğini söyleyeceğiz. Konuşacağız. İnşallah da kazanacağız. Yani bu seviyelerden borsada kaba kaybetme şansınız kalmadı artık. Bu seviyelerden artık yapacağınız en mantıklı şey daha fazla düşmüş, daha iyi tepki verebilecek şirket hisselerini değerlendirmek olsun. Önceliğiniz sermaye arttırımı bekleyen bedelsiz senetler olsun. Bakın bugün de sermaye arttırımı beklentisi olan genel itibariyle şirketlerde tepki hareketleri gözlemliyoruz. Birkaç işlem seansından beri de bu şekildeydi. Ee, yani en büyük hareketler gene onlarda başlar çünkü hem lotları az hem de piyasa sert döndüğünde tahta sahipleri az lotla e, işlem gören bu hisse senetlerinde talebi karşılamakta güçlük çekecekleri için daha hızlı kaldırırlar genelde. Bu borsanın emsalinde böyle olduğu için yine benzer şekilde olmasını bekliyor ve arzu ediyor olacağız. Kendinize iyi bakın, asla kendinizi üzmeyin değerli dostlar. Hoşça kalın.